Sarı gövdeye bak ya, kapağı kırıyor ya.
Oğlum nereye tutunacağım burada?
Ha oraya tutunca yani işte.
Nereye? Buraya.
Ya lastiğin üstüne bassana oraya.
Ha lan.
Sen bunları hep karmış katmışsın birbirine o yankine bu yankine.
Ya tamam koyarız, bir şey olmaz ya. O biraz bu tarafın, biraz bu tarafın.
Olur mu canım ya? Aa şimdi hanları nasıl sökecek?
Bu sağlam değil mi? Gitmez.
He sağlam, bilmiyorum. Bakacak sağlam mı diye açtık bunları zaten. Sağlam mı?
Ay dur.
Enişteye de tırcılık öğrettik. Daha ilaveleri çıkarmayı bilmiyor, ben tırcı olacağım. Evet, olay şu arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar, şimdi dorsemizi alırken bu yanları açıp ben bakmadım. Bu kayışları şimdi yeni yeni yavaş yavaş çözüp şöyle kapaklara bakacağız. Sürpriz var mı önümüzde, yok mu? Bize sürpriz ne çıkacak buradan, inşallah çıkmaz bir şey. Ben halatlarını çözmüştüm zaten, hazır olsun diye. Bu kayış işi benim işime gelen hiç aslında iyi bir şey değil. Ben diğer dorsemde bu kayışlar yoktu. Buralara hemen çevirme kelebek yaptıydım. Pratikti. Daha güzeldi benim için. Daha basit. Ama bu kayışların olmasında da halatı çekmeye fazla gerek yok. Yani sebzede mebzede kayışları tak devam et. Halata gerek yok yani. Ama bu da bir halatla da zorluyor zaten. Şimdi şu perdenin arkadaşlar adamlar Avrupa'ya çalışmışlar bu dorseyle. Zaten Avrupa standartlarına uygun bir dorse, üstü ve buralar. Bunlar olmadığı zaman gümrüklerden geçiş olmuyor Avrupa'ya gidişte. Bu kapaklar mapaklar zaten hazır duruyor. Şöyle bakalım. Ya Allah ya Bismillah, bakalım karşımıza ne çıkacak. Evet, ne çıkacak? İlk etapta su çıktı. Su çıktı <laughs> ilk etapta. Evet, şöyle açıyoruz. Ayarına bakacağız. Gördüğünüz gibi fındıklar dökülüyor. Fındık taşımış en son arkadaşımız bununla. Bildiğiniz gibi dorseyi sıfır alamadık arkadaşlar. İkinci el ama temiz bir dorse aldık diye düşünüyorum. Bakalım. Branda zaten Avrupa brandı arkadaşlar. Ama bayağı bir zor gidiyor. Yağlanacak galiba. Bunu da bir elden geçireceğiz.
Evet, kaydıkça biraz daha rahat. Evet, görüldüğü üzere arkadaşlar sistem bu şekilde. Kapakları.
İyi de son bölümü açamıyorsun.
Nasıl yani?
Şu bölüme yığıldı perde. Orayı nasıl açacaksın?
Kapağın bir tanesine biriktiriyorsun, öbür kapak boşalınca çekiyorsun. Son kapakta kalması ya da ilk kapakta kalması mecbur artık. Yani yapacak bir şey yok. Evet. Kapaklarımızı da burada bir sıkıntı var gibi yani.
Onun şu tarafta da kilit var.
He?
Orada da kilit var.
Yeri var da şu şeyde
Peki sence bunun zemini nasıl? Önemli olan mesela sanırım şu zemin.
zeminde senin de gördüğün gibi fazla bir problem yok. Şu anlık zeminimiz iyi. Yani çalıştıkça göreceğiz. Nasipse çalıştıkça zemini de göreceğiz. Zemin şöyle gördüğünüz gibi zemin özelliğini kaybetmemiş çoğunlukla. Güzel. Yani bir sıkıntı yok. Şu ön tarafta hafif bir sıkıntı vardı. Orayı da ben yaptırdım.
Bakalım.
Onu da şöyle.
Ne yaptırdık buraya? Mesela ne oldu?
Şimdi buraya ne yaptırdık? Alttaki buranın sacı eğilmiş idi. Ben o Plymouth'ları kaldırttım yerinden, o tahtaları, tabakları. Tekrardan alta bir tane ek destek sac koydurdum. Sacı koydurduktan sonra da silikonlayıp su almaması için tekrar bir daha tabakları yerine oturttuk, vidaladık.
Ama orada bir yükselti oluşmuş.
Şurada o yükselti şeyden dolayı, mesela ben oraya koydurduğum sacdan dolayı saç zamanla oraya portif girdikçe zaten sacı aşağı basacak, düzelmesini sağlayacak kendisi.
Şu direkler neydi adı?
Baba direk. Baba direkler bunlar.
Onları nasıl?
Bunlara da hiç bakmadık mesela. Bunların da çalışıp çalışmadığı tam. Ama büyük ihtimal çalışıyor.
Onu nasıl açıyorsun mesela?
İlaveleri komple çıkarıyoruz yerinden. İlaveleri çıkardıktan sonra şu çıtaları çıkardıktan sonra yani bunlar açılıyor yerinden, sağa sola kayıyor.
İlave dediğin?
Yani bu yük yüklerken bunların engel olmaması için bunları kaydırma amaçlı kullanılıyor. Onlar da yapmış. Adamlar yapmışlar ama işte bilmiyoruz yani tam faaliyette mi çalışmıyor. Tek tek hepsini açıp kontrol etmedik orada biz. Açıp kontrol etmek gerekiyordu aslında.
Hadi bayağı da bir zor iş yani. O ilaveleri komple sökeceğiz.
Peki bu araba şimdi dorse muayeneden geçecek. Onlar da bir problem olduğu zaman bakıyorlar mı?
Bunlarla alakalı bir problem olmuyor muayenede. Muayenede yükseklik, alçaklık ayarı, bir de fren testine zaten onları da yaptırdık.
Fren.
Onlarda bir sıkıntı olmaz. Burada bize sıkıntı açacak şey kalmadı ama tabii bunları açıp bakmadığımız için bunları da komple açıp bakmak lazım. Yani çadırın gayarında, babanın gayarında veya nasıl diyeyim, hani bu şu mekanizmaların çalışıp çalışmadığında, diğer mesela benim dorsemde birkaç tanesi bunlar çalışmıyor. Babaları açamıyoruz. Sıkıntı o.
Bunun sanırım bir yağlanmaya ihtiyacı var genelde.
Aynen bir elden geçecek aslında. Kullandıkça tabii onları halledeceğiz. Yani eksiklerini kullandıkça göreceğiz. Sonuçta sıfır dorse değil. İkinci el dorse. Bunu da öyle öyle işin içinden çıkacağız. Parayı kazanırsak bol bol bu sıfırını da alırız. Bu borç bitmez.
İlave oyundakiler mi?
Bunlar ilaveler arkadaşlar. Bunları şimdi niye çıkarıyorum? Bunları babaları bir kontrol edeceğim, gözden geçireceğim. O yüzden çıkarıyorum. Ama en üsttekilere boyumuz yetmeyecek şimdi.
Geleyim mi?
Gelirsen iyi olur yardıma. Kimisi de çok sıkış.
İyi de sen oraya nasıl çıktın?
He?
Nereden çıktın oraya?
Oradan babalardan o kadar. Sen çıkamazsın.
Nasıl baba?
Sen çıkamazsın. <laughs>
Ha. Ha, fazla. Oradan.
Arka kapağı açı buradan çıkabilirsin. Arka kapağı açık oradan.
Torpidiyi yamultursun la.
Niye ben de atlarım ama oradan.
En üstleri nasıl?
Onlara Mustafa Ozan'ı.
Bunlar Mustafa olur. Arka kapağı aç da çıksana Mustafa.
Arka kapağı nasıl açayım?
Ya kolları var orada, düğmeleri. Bas ileri çek. Evet. Açamadım mı? He.
Burada bu yedek lastik kapanın mı?
He. Evet arkadaşlar, burada da bunları niye çıkarıyoruz? Babaları kontrol edeceğim. Bakın çalışmayan aksamı var mı? Ona göre hareket ederiz. Kapakları kontrol ediyoruz. Ne oldu? Sunmadı mı boyu?
Benim de yetişmiyor ki.
Bunun da boyu sunmadı. Bu da uzatamadı. Kendi Nuriye.
Aa, benim de yetişmiyor.
Bunlar biraz da sert. Bunun da boyu yetişmedi arkadaşlar. Boy sorunu var.
Sekmen getireyim mi size?
He?
Sekmen.
Getir.
<laughs>
İşten takamam ki, işten takarım.
Sert geldi.
He?
Niye sert geldi? Bu biraz daha yukarı aşağıda.
Babalar yerinden kayıyorsa bundan.
Evet, o bir tanesi bak bu taraf biraz babanın yukarı alınması lazım. Ya da
Ne oluyor la?
kırıldı. Kırıldı. Vay arkadaş ya. Şey değil mi? O olacak. Ha, bak nasıl oturdu.
Ben seninle böyle uğraşamam.
He?
Sen üstünü başını yüzünü gözünü hep yağ ettin.
Kolay mı lan?
Ne oluyor? Takamıyor mu?
Bu bilgisayar başında otururken üstünü pisletiydi.
Ya ben 3 gün kurulsa
Yeminle.
Ya.
Böyle tırcılık olur mu abi? Bir sıraya doğru koyacaksın, diğer tarafa dağıtmayacaksın.
Ha.
Aha!
Al. Bir sıraya da.
Ulan karıştırma cidaları. Her kapağınkini aynı kapağın yanına koy.
Öyle mi?
Tabii. Peki bu kapağla bu kapak birbirine uymayacak.
Bu daha çıraklığı öğrenememiş tır şoförü olacak.
Olmaz.
Ama bu bunun ne yapayım ben ki nereye koy?
Bunun değil abi, arkadaki kapağı oraya koyacaksın.
Hangisinin hangisinin vallahi.
Buraya koyacaksın. Hani karıyı katıyorsun birbirine.
Katmayayım abi buranın it onu giderse.
Burası 4 tane.
Burası kaç tane?
Buranın.
Orada bir tane kalmış çıkarmamışsın ki.
Yani kaldı tabii eniştekiler.
Hani kaldı, ben buraya aldım. Bunun da şey etmişsin, karartmış arkadaş ya. Hemen 2 dakikada tırcı oldu ya.
Hayır, onu nasıl aldın? Ha, doğru bastın. Tarafın kapakları niye kapalı?
Önce oraya çıkar. Açmadık ki orayı daha. Zaten gövdeye bak ya, kapağı kırıyor ya.
Oğlum nereye tutunacağım burada?
Ha oraya tutunca yani işte.
Nereye? Buraya.
Ya lastiğin üstüne bassana oraya.
Ha lan.
Sen bunları hep karmış katmışsın birbirine o yan bu yan.
Ya tamam koyarız, bir şey olmaz ya. O biraz bu tarafın, biraz bu tarafın.
Olur mu canım ya? Aa şimdi hamları nasıl sökecek?
Şimdi lastikle.
Lastiğiyle değil la, tuğla getirdik ya sana.
Tuğla var işte de. O tuğla da bize yetişirse.
Sana yetişir, bana yetişmiyor. Ha bunları az geri çek. Ha bunları az geri çek. Ha bile. He?
Heh, geri çek.
Koy oraya. Yo iyi.
Ya bu buradan gelmiyor ki.
Böyle öbür tarafa git o zaman. Alamıyor mu?
Alacağım nedir? Yok lan alınmıyor. Aa. Bu sağlam değil mi? Gitmez.
Ha sağlam bilmiyorum. Bagajı sağlam mı diye açtık bunları zaten. Alamıyor mu?
Ay dur. <laughs> Gidiyor gidiyor.
Çıkmaz çıkmaz da yerinden.
Gitmiyor, çıkmıyor çıkmıyor. Sen bunu kapakları kapat. Basalım kapaklara.
Ha.
Öyle açalım, başka türlü nasıl açacak?
Ne anladı bu işten 2 saat onunla uğraşacak?
Ya tabure isteyeyim mi evden avdan?
He?
Tabure isteyeyim mi?
Yok ne taburesi ya.
Allah Allah, malzeme almadıkça olduğumuz yerde sayıyoruz şu an. Sen var ya lan, beni madem niye zora koşuyorsun? Madem olayı var, beni niye zora koşuyorsun?
Ya görmüyor musun sen burada basma yerleri?
Hep kırdın tırı ya.
Ha onu da alacaksın. Ha oradan.
Ne? Evet.
Madem alın da kiremitle uğraştım.
Aa, en baştakini aldın mı?
Aldım.
Evet arkadaşlar, şimdi bunları niye söktük? Biz bu babaları kontrol edeceğiz. O yüzden enişteye de tırcılık öğrettik. Daha ilaveleri çıkarmayı bilmiyor, ben tırcı olacağım. Evet, olay şu arkadaşlar burada.
Aa, ilginç.
Heh. Şunun için bunları söktüm arkadaşlar. Bakın, bu şimdi bak. Gördüğünüz gibi kendisi kayıp gidiyor. Yani uzun ebatlı işte sunta gibi bilmem ne gibi şeyler yüklediğin zaman bunların açılıp kapanması bizim için önemli. Bunları kontrol ediyorum şu anda ben. O yüzden bu ilaveleri komple çıkardık. Yani tırcılığın en sevilmeyen bölümü bu arkadaşlar.
Yani sen her yük alım ve boşaldığında bu ilaveleri söküyorsun.
İşte komple olması gerektiği zaman bunlar oluyor yani. Adam iki tarafa aç dediği zaman adam tırcılıktan bıkıyor zaman ne diyeyim.
Peki bir şey soracağım. Şimdi adam kiremit yükledi bunun içine, doldu.
He.
Sen gittin inşaatta boşaltacaksın kiremiti. İçeriden ilaveleri sökemiyorsun. Nasıl sökeceksin?
Dışarıdan sökeceksin işte çıkıp bir şekilde. Forklift geliyor, forklift'e çıkıyorsun öyle bir şekilde. Yardım ederse adam sana söküyor. Yoksa öyle tırmanacaksın yani deminki gibi.
Babalara bu şekilde olacak. Yani sevilmeyen bölümü bu tırcılığın. Adamı çok terletiyor. Hele bir de yazın var ya, adamın donundan su çıkıyor. Cıpır cıpır damlıyor yani.
Peki buna aslında öyle bir sistem yani getirebilmeleri lazım bu.
Bu çalışıyor arkadaşlar. Bunda bir sıkıntı yok. Bunu zaten revizyon yapmışlar. Bu revizyondan geçmiş. Şurada kanal var. Oturtuyorsun. Yerine oturtuyor. Olay bu. Buradaki güzellik bu, olay bu. Ama tabii ki şöyle duracak. Normalde ilaveleri taktığın zaman düzeltiyor kendini.
Üstünü biraz...
Bir de buna bakalım. Kırık çubuk, çatlak çatlak var mı? Yok. Bunda da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani bu da rahat rahat yerinde kayıyor. Bunu da yerine oturtalım. Bu da tamam, aynı şekilde. Mustafa çek az yukarı onu. Alt tarafa doğru.
Ne?
Çek lan çek.
Sen aşağıdan boşaltacaksın. Ne oluyor da?
Ha. Tamam. Şimdi dorse rampa aşağı olduğu için o yüzden babalar aşağı geliyor arkadaşlar. İlave desteği olmadığından dolayı. Havaya bir kırılmış.
Halletmişler.
Ha işte. Buradaki sorun ne arkadaşlar? Bakın bu da titremeye başlamış. Bu da paslanmaya titremeye başlamış. Bizim diğer şeyde de bu sorun var. Dorse'de. Ama yine de çalışıyor yani. Açıp kapatıldığı zaman kendine gelir. Bunu da yerine
Dur dur dur. Az dur. Heh, şimdi.
oturtalım. Bunda da bir sıkıntı yok şu anda gördüğünüz gibi. Bu da yerine oturdu. Evet.
Yok, bu tutmuyor Muhammed.
Ne diyorsun?
Bak bu
Ha, ona ilavelerden dolayı. Bu da sertleşmiş arkadaşlar. Bizim diğer dorse gibi. Bunlar yağlanacak olmuşlar.
bir pas sökücüyle müdahale edilebilir.
Aynen buraya.
İşte arka taraf. Mekanizma işte bu.
Dorse işlemleri bu kadar arkadaşlar. Yani diğer tarafı da aynı işlemi gerçekleştireceğim. Ben şimdi açacağım, bakacağım burada da sıkıntı var mı yok mu. Ondan sonra durmak yok, yola devam muayeneden sonra. Hadi görüşürüz.